Hamd Allahu Teala Celle Celaluhu'na. Salatu selam Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e. İki cihan saadeti ona ümmet olan siz değerli kardeşlerime daim olan kelamla Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Vatan TV ekranlarımızda Gönülden Esintiler sohbet programımızda tekrar sizlerle beraberiz. Hamdü senalar olsun değerli kardeşlerim. Evet, Allah razı olsun, davetimizi kırmadılar. Uzak yerden de olsa davetimize icabet ettiler. Anka İlahi Grubu.
Ahmet Kurt kardeşim, Mehmet Ali Er kardeşim, Abdullah Sağlam, Muhammed Dikçal, Semazen Erdi Güner ve Bekir Şimşek kardeşimden oluşan 6 kişilik bir ekip. Evet Ahmet kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Allah razı olsun. Cumanız mübarek olsun.
Öncelikle cümlemizin de Allah razı olsun. Çalışma çok çok güzel. Yetiş ey Resul. Hakikaten de kıyamete kadar söylenecek olan cümlelerin en güzeli. Yetiş ya ey Resul. Evet, bir tanıyalım öncelikle sizleri. Anka İlahi Grubu. Oluşumu nasıl oldu? Bu kadar mı ekibimiz yoksa var da gelmediler mi? Nedir yani?
Ekibimizde bir Semazen kardeşimiz eksik. O da kendisi askerde.
Evet.
Öncelikle tabii bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Tüm dinleyenlerimize de buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Cumanız mübarek olsun.
Allah razı olsun. Amin.
Anka İlahi Grubu yaklaşık bir 10 yıllık mazisi var. 10 yıl önce kardeşlerimizle bir sohbet meclisinde, ilim meclisinde bir araya geldik. Sesi güzel olan kardeşlerimiz ön plana çıktı. Biraz daha sonrasında kademe kademe yavaş yavaş böyle bir yükselme trendimiz oldu. En son bir akşam üstü dedik albüm için ne diyorsunuz arkadaşlar?
Ama çok güzel karar vermişsiniz.
Evet.
Gerçekten grup olarak çok çok güzel. Albümünüz de çok çok güzel. İlk albüm mü?
Allah razı olsun. Evet. İlk albümümüz hocam.
Evet.